Nil, Allah'ım.
Sürpriz!
Nil, ne yapıyorsun? İnanmıyorum ya. Allah Allah, rüya mı bu? Müthiş bir şey bu Nil. Beni gerçekten çok şaşırttın. Nasıl teşekkür edeceğim sana ya?
Hatırlamayacağımı mı sandın?
Evet. Zaten senden başka pek hatırlayan da yok.
Eh, senin doğum günün benim için özel bir tarih olmuştu. Pek kolay unutamam tabii.
Benim doğum günüm mü?
Senin doğum günün. Geçen seneki doğum gününü hatırlıyorsun herhalde.
Kazadan bir hafta önce.
Sana bir kart yazmıştım, hatırladın mı?
Kart mı? Ne kartı?
Hani yıldızların en parlak olduğu an, gökyüzü bana bir şans tanırsa,
Saat 12'de.
saat 12'de.
Hayır hayır, bir dakika. O kartı sen mi yazdın?
Ben yazmıştım tabii.
Nil, gerçekten sen miydin?
Bizim kaptan, en büyük kaptan, bizim kaptan, kaptan, bizim kaptan, en büyük kaptan, bizim kaptan.
Aha. Bu ne be? Bu kimden?
Aşağı inelim
Bu kimden arkadaşlar? Hediye çeki mi var bunun içinde? Bana bir yıldız kadar uzakta olsan da seni her yerden hissedebiliyorum. Bu gece gökyüzü bana bir şans tanırsa eğer, yıldızların en parlak olduğu anda ışığı takip et, beni bulacaksın.
Özel not, özel not.
Anlayamıyorum. Peki niçin orada değildin?
Demek ki başka şeyler yaşamamız gerekiyormuş.
Hayır hayır, yani niye gelmedin? Niçin orada değildin?
Saat 12 oldu. Tam merdivenlere yöneldim. Senin orada olduğunu da gördüm.
Nil. Nereye?
Ediz! Ediz ne oldu?
Hiç.
Kanıyor. Ne yaptın?
Bravo. <laughs> Kanı görünce kanadığını anladım.
Tentürdiyot yok mu?
Önemli bir şey değil canım.
Dur saralım hemen.
Sarıl.
İyi misin?
Şimdi iyiyim.
Benim en ufak bir fikrim yoktu.
Boş ver artık. Dedim ya. Demek ki öyle olması gerekiyormuş.
Peki ya şimdi? Şimdi bir sene evvelki yapacağımız o buluşmayı yapsak?
Yapıyoruz işte. Ama daha farklı şekilde.
Çok mu farklı peki?
Bilmem.
Biliyorsun değil mi? Yıldız dediğin yeryüzünde. İşte senin gibi parlayan güzelliktir. Gökte aramaya gerek yok. Yıldız, yıldız burada, içimizde.
Yarın sabah uyandığında yine aynı şeyleri düşünecek misin?
Işığı bulduğunda istesen de bırakamazsın. Işık kalbin işidir. Bir anda sarar seni.
Peki ya arkada bıraktıkların?
Hiç kimsem yok benim. Şu anda senden başka. Sen Uranüs'ün hikayesini bilir misin Nil?
Hayır.
Bak dalgalara. Dalgalar Uranüs'le anılırlar.
Ben dalga falan görmüyorum.
Sana anlatayım. Uranüs gelir, dalgalar artar ve hayat bir anda beklenmedik hadiselerle dolar.
Ah! Ne yapacağız?
Kaptan! Kaptan!
Ay!
Kaptan!
Ne yapacağız?
Şu kolu çek! Şu kolu çek! Çek şu kolu!
Kaptan!
Ah! Ah!
Ay, çekemiyorum.
Ah!
Ne yapacağım?
Ah!
Olmuyor.
Ah! Ah! Ah!
Ah! Kerim! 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 Neredesin Kerim? Kaptan! Kaptan! Kerim! Kerim!
Aniden çakan şimşekle yaşamın tersine döner. Bir panik anıdır bu. Çığlık çığlığa nefes alamadığın bir andır. Boğulacak gibi olursun. Her şey üstüne üstüne gelir. Oysa ki sen konuşamazsın. Yalnız kalmak istersin. Ölüm göz kırparken sana yaşamı sorgularsın. Su gibi ağırdır gerçek. Soğuk ve derin.
Defteri.